EYT'lilere şimdi de işsizlik göründü. Sözcü'den Erdoğan Süzer'in haberine göre emeklilikte yaşa takılan milyonlarca çalışan emeklilik hayali kurarken emekliye ayrılıp çalışmaya devam etmek isteyenler için işten atılma riski ortaya çıktı. Halen EYT'li olan çalışanlar yasa çıktıktan sonra emekli olup işine devam etmek istediğinde işverenin SGK maliyeti 450 ile 3400 TL arasında yükseliyor. Yaklaşık 5 milyon EYT'li üzerinden yapılan hesaplamalarsa ortalama maliyetin 2000 lira civarında olacağını gösteriyor. Bu maliyet nedeniyle işverenlerin EYT'den emekli olanları çalıştırmaya devam etmek yerine işten atıp yerlerine daha ucuz maliyetli işçileri almasından endişe ediliyor. Halen uygulamadaki yasaya göre emekliliğe hak kazanan çalışanlar emeklilik başvurusu yapmadığı sürece mevcut işyerlerinde mevcut şartlarda çalışmaya devam edebiliyor. İşverenler emeklilik hakkı kazandığı gerekçesiyle işçilerini işten çıkaramıyor. Ancak emeklilik başvurusu yapanlar için durum değişiyor. Normal çalışanların istihdamını korumak için hazine tarafından işverenlere 5 puanlık SGK prim desteği veriliyor. Ancak emekli çalışanlar için çalışandan alınan prim düşürülürken işverenden alınan prim 5 puan artıyor. Bu da işverenin istihdam maliyetini asgari ücretle çalışanlarda 450 TL, yüksek maaşlarda 3500 TL ortalamadaysa 2000 lira artmasına yol açıyor. Bu fark nedeniyle aktif sigortalıların %17,5 olan prim maliyetinin brüt maaşı oranı emekli olup çalışmaya devam edenlerde %24,5'e kadar çıkıyor. Aktif çalışanlarla emekli çalışanlar arasındaki 2000 liraya aşan farkın ortadan kaldırılması için işverenlerin Çalışma Bakanlığı'na öneri götürdüğü öğrenildi. Emekliye ayrılan EYT'liler işini kaybetme korkusu yaşarken işverenler de nitelikli personel kaybına uğramaktan endişe ediyor. İşverenler farkın kaldırılması ve emekli çalışanlar için de hazine desteği verilmesi için talepte bulundu. Bu talebin bakanlık içerisinde alternatif formüllerle çalışıldığı belirtildi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.